Civarında vardır. Metre, bununla da yüz metre arada mesafe var. Onun için hangisini kaldırıp
İldeki toplam levha sayımız kaç? Tüm levhalar.
İmalatı tamamlandığı zaman büyük ihtimal e, trafik güvenliği baş... Ya burada bir yaya geçidi tesis edilmiş e, ama e, burada da
Yürüyüşüne geçiş geliş olduğu için ciddi.
üç bin tane işaretçi denetlendi teker teker. Tabii yüz yirmi tane gereksiz tabela tespit edildi. yüz yirmi tane tabelayı kaldırılması konusunda tekliflerimizi oluşturduk. Bunun dışında eksik tabelalarımız da vardı. İki tane hıza yönelik, bir tane de meskun mahal birleşmesine ilişkin tabelamız vardı. Bunu da, buna ilişkin de çalışmalarımızı tamamladık. Tabii bu konuda kafa karışıklığını gidermeye yönelik ciddi bir çalışma oldu. Bu noktada ekiplerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. İl Özel İdaremiz, belediyemiz, emniyetimiz, jandarmamız, karayolları ekiplerimiz gerçekten çok ciddi bir şekilde iki aydır sahada güzel bir çalışma çıkarttılar. Vatandaşlarımızın can güvenliğini korumak için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz, edeceğiz de. Bu çalışmada emeği geçen kıymetli arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Iğdır'ımıza kazasız, belasız, musibetsiz güzel günler diliyorum. Sağ olsunlar.